Uyku apnesinin tedavisi cerrahi ve cerrahi dışı yöntemlerle olur. Ee, ilk önce basitten komplikeye doğru gitmek gerekirse en önemli tedavideki unsur C PAP dediğimiz burundan basit burundan basınçla hava üfleyen maskedir. Burundan basınçla hava üfleyen maske hasta tarafından kullanılabilirse uyku apnesini ortadan kaldırmaz, fakat uyku apnesine yol açan çökme ve tıkanıklık bölgelerini hava bypass ederek akciğerleri havalandırarak bu hastalığın komplikasyonlarının ortadan kalkmasına neden olur. Onun dışında uyku apnesinde bu cihazı kullanamayan hastalarda bir takım basit yöntemler uygulanabilir. Bunlara basit cerrahi tedaviler grubu diyebiliriz. Bu grup içerisinde burun içerisindeki hava akımını engelleyen bazı durumların ortadan kaldırılması basit ameliyatlarda, özellikle çocuklarda genizde var olan geniz etinin arka burun deliklerinin tıkaması bu işe yol açabilir. Bunun ortadan kaldırılması. Erişkinlerde yine boğazda bazı sarkık dokular var. Bademcik bölgeleri, dil, dil kökü. Bu bölgelerin radyofrekans yöntemiyle buharlaştırılarak dirileştirilmesi geceliğin çökmelere engel olur. Yanı sıra implant dediğimiz ufak materyallerin damak içerisine konularak bu bölgelerin içine adeta bir iskelet konularak geceliğin tıkanması, titremesi, geriye kaçması engellenebilir. Bu dediğim implant yöntemi ise radyofrekans yöntemiyle kombine edilerek daha iyi sonuçlar alınabilir. Bir üçüncü kademede ise gerçekten ameliyatlar işin içine giriyor. Ameliyatlar genelde burun ve boğaz bölgelerine yönelik sarkık bölgelerin düzeltilerek, gerdirilip geceliğin tıkanmasını önlemeye yöneliktir. Ameliyatların daha komplike olanları vardır. Bunlar da yüz ve çenenin öne doğru çekilip ağız içerisindeki geçen hava miktarını arttırmaya yönelik, tıkanmayı ortadan kaldırmaya yönelik tedbirlerdir.